Bugün sizlerle birlikte pilot bölümü gerçekleşeceğiz. Filmimiz nasıl olacak çok merak ediyorum. Part 1'in sonuna kadar izleyeceğiz arkadaşlar. Siz bunu sakın unutmayın kendinize. Şaka yaptım. Bu kadardı. Hazırsınız. Videoya başlayalım.
İnanılmaz dijital sirkimize
Bu ne lan? Gözümü ağzın için bunu.
hoş geldiniz. Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingler'la Ragatha, Jax ve de Kaufmo. Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle. Güneşten ve aydan daha ötede. Ne?
Aa, maskesi kırıldı. Bak bir de diyeceğim bak. Hı. Maskesi kırıldı. Aga be.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Ha, tavşan lan bu.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay, görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu ben nasıl çıkaracağım?
Gülebeğe katılmış o.
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Manyak, niye gözünü çıkarıyorsun lan?
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım. Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım.
Oo!
Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Aman tanrım. Peki ben nasıl geri döneceğim?
Duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Ne?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Adam delirmiş. <laughs> He.
Aa, tamam, evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Sen öyle san.
Komedi maskemi kırmışlar.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bu...
O yüzden
Bakın arkadaşlar 10 dakikalı bekleyeceğim, tamam mı?
burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözüm hep üstünüzde olabilir.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ah! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
Iiii. Yalısı davet temizlik ihtiyacı diyor. Zaten da temizleseydin ya. İğrenç. İnsanın kustu yere yalıyor.
Niye böylesin ki sen?
İğrenç.
Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm.
Yalıyor, iğrenç ya.
Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Ama ben yemin ederim.
Dijital halüsinasyonlar.
Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
İsmim mi? Benim ismim... Aman tanrım!
Adını hatırlamıyor.
Adımı neden hatırlayamıyorum?
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir. Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin? X tıtıcıcı.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ha? Şey olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike.
He, anladım. İsmini hatırlayamadığı için çak koymuşlar. Bak bak bak.
Şey...
Haklısın. Bunda bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde.
Bak neden çak koydular biliyor musunuz? Çünkü adını hatırlayamadığı için. Tamam anladım. Çizimi çözdüm.
Şeye ne dersin? X tıtıcıcı.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ha? Şey olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, krema.
Bunu artık pony diyeceğim. Pasta.
Pasta. Seni parazit.
Aa, aslında pek sevmem.
Burada da sen macera sever misin?
Bak bir dakika bak.
Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta. Seni parazit.
Aa, aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <laughs> Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
Ne biçim gülüyor lan?
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Şöyle ki, Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır.
Ve nasıl?
Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İsterseniz 7 dakikalık sürede isterseniz ben bir katı sürede bırakabilirim. Devam edebilirim. Çünkü son daha geldi ya. Arada bir oturayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.